Düşündüğün o kişiyle olası geleceğine bakmak istiyorum. Şimdiden bol şifalar olsun, bol enerjiler olsun ve şifalar olsun diyerek olumlu enerjilerle seni videomu izlemeye davet ediyorum. Berzah ile Tarot Yolculuğu YouTube kanalıma hoş geldin. İlk enerjilere bakmak istiyorum. Karşınızdaki insan an içerisinde ne durumda? Onun sonrasında olası gelecekle ilgili de birkaç tane destemler almak istiyorum. Bu arada şu güzel parıltıya bakar mısınız? Haydi bakalım. Sizler de kendinize özel niyetler alın lütfen ki şahsi bir açılımmış gibi olsun. Öncelikle kolektifin şu şekilde genel olarak şu an nasıl bir durumda olduğuna bakalım. Bizi nasıl enerjiler karşılayacak? Evet. Şimdi şöyle, bu insanla aranızda zaten çatışma olmuş ya da çatışma olmadıysa da örnek şu anda kişinin genel olarak hayatından bahsediyorum. Sizinle ilgili bir nokta yakaladım burada. Ya bu insanla aranızda örnek veriyorum bir tartışma olmuş olabilir veyahut bir tartışma değil de birbirinizi anlamamaya yönelik daha böyle sert davranmak veya bunu yaşama potansiyeliniz olduğu için kişi hali hazırdaki güncel enerjisinde sizinle ilgili şöyle bir bilgi veriyor. Olması gereken oldu. Aslında şu anda ilişkileriyle ilgili bazı durumları, duygu durumlarını kişi kabullenmiş gibi görüyorum. Yani zaten hali hazırda mevcut konumda çoğu şeyi kabullenmiş olarak geliyor bu insan ve çoğu şeyi öğreniyor. Yani ilişkilere dair farkında mısınız değil misiniz bilmiyorum ama bu kişiye bir şeyler katmışsınız ve kişi sizin enerjinizden kurtulamıyor. Hali hazırda yine mevcutta bir ilişkisi var ise biraz daha odaklanmaya çalışmak. Ama yine de sizin enerjinizden kopamadığı için ilişkilere kendisini verememesi söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ya da sizin enerjinizden uzaklaşmak için belki de farklı bir yol aradığını, fakat bu yolun sizinle beraber olduğuna inandığı için biraz daha kimseye kendini adapte edememek, yani sizinle beraber bir takım olayları bu kişi bitirmiş, ilişkisel olayları ve bu onu zorluyor aslında. Ve şöyle, eğer bir iş kurma süreci varsa şu anda bunlarla uğraşıyor ya da halihazırda bir işi var ise seyahate çıkıyor olabilir. Ve burada aslında biraz daha iş değişikliğine gidiyor olabilir de aynı ortamdaysanız iş alanında özellikle. Kişi sizin enerjinizde çıkıyor ve bulunduğu ortamdan uzaklaşma ihtiyacı hissedecek kadar artık rahatsız hissediyor kendini içsel olarak. Çünkü nasıl diyeyim, biraz daha kendisini Kötü hissediyor dedim ya, sizinle yüz yüze gelmek istemediğini burada görüyorum aslında ve mevcutta bulunduğu işten biraz daha uzaklaşmak, alandan uzaklaşmak biraz daha istiyor. Ya da iş kurduğu bir süreçte de olabilir dediğim gibi. Çünkü burada bütün enerjisinden uzaklaştığını görüyorum. Yani hangi ortamdaysa bu kişi biraz daha bulunduğu ortamdan hem psikolojik olarak hem maddi manevi bir uzaklaşma isteği olduğunu söyleyebilirim. Enerjisel olarak baktığım zaman kişide bir yol ayrımı var burada tam olarak. Bu hem ilişkilerle ilgili olduğuna inanıyorum şu anda bunun, hem de maddiyatla ilgili olduğuna, biraz daha karar vermesi gereken bir süreçte ve şu anda hayat, evren, kolektif enerjiye çok fazla şey sunuyor. Çok fazla yön, çok fazla yol sunuyor ve <clears throat> mesela burada şey yazıyor, sana çeşitli seçenekler sunuyor. Yani çok fazla çeşitliliği olabilir şu anda ve kafa karışıklığı yaşıyor olabilir. Ama özünde yaptığı her şeyin <coughs> çok pardon, bir su içelim. Özünde yapmış olduğu her şeyin, belki de bu zamana kadar yaşamış ve yapmış olduğu her şeyin acısını çektiği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Sizinle ilgili bir enerji gelmesi aslında baskın bir şekilde kişinin sizi düşündüğü anlamına da tabii ki de gelebilir. Şu anda bir yol seçemediğini görüyorum aklınızdaki kişinin. Yani bir yol seçemiyor. Yani birçok yol var, birçok seçenek. Ya hayat birazcık aklını karıştırmış bu kişinin. Halihazırdaki süreçte biraz daha enerjisel olarak etkilenmediği, daha rahat edeceği bir alan, bir ortam istediğini söyleyebilirim. Ve bir takım tercihler yapmış. Bu tercihlerden dolayı aynı zamanda pişmanlığı da var halihazırdaki süreç içerisinde. Şöyle, burada sık kullandığım 3 destemden bir tanesini dahi almamışım. Neyse, demek ki bu destelerle açılım yapmamız gerekiyormuş. Hemen şöyle olası gelecekteki ilk enerji durumuna beraber bakalım. <clears throat> Boğazımda niye böyle bir gıcıklık oldu bilmiyorum ama bir gıcıklık oldu. Acaba neden? Bilemiyorum. Karşınızdaki zibidiklerden kaynaklanıyor <laughs> olabilir. <clears throat> Şöyle açalım bakalım. Yeniden doğuş enerjisi, güvenin eli, barışın çiçeği, cesaret ateşi. Belki de ihtiyacı olan tek şey aslında şu anda bu. Sizinle ilgili bir genel, şu an bütün Kartlarımın enerjisi ve hissiyatım karşınızdaki insanın, aklınızdaki kişinin size doğru geliş yoluyla ilgili bir çaba araması, aslında bir yol, bir yön araması diyebilirim. Burada gerçekten sizinle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor olabilir kişi. Özellikle enerjisel olarak yine baktığım zaman yani nasıl diyeyim, bir daha eskisi gibi şeyler olmasın. Yani bazı şeyleri kafasından silemiyor. İki taraf da birbirine, siz daha yıpratmış olabilirsiniz ama karşınızdaki insan da belki siz fark etmeden çok ciddi anlamda kırılmış olabilir bazı konularda. Biraz daha böyle çocukluğuyla ilgili yaşadığı problemler yüzünden ben kişinin şu an ilişkiler konusunda kendini geri çektiğini görüyorum. Ama sizin ona güven verdiğinizi ya da ne bileyim güvenli bir alan olduğunuza inanmaya çok ihtiyacı var ki kişi size doğru gelebilsin. Sana doğru gelmek, adım atmak istiyorum dediği bir enerji içerisinde. Halihazırda yine konuşuyorsanız, yani iletişiminiz varsa da ona göre dinleyin lütfen. Yeni bir, nasıl diyeyim, ilişkiyi farklı bir noktaya taşımak veya güven olmayan herhangi konularda güveni oturtmaya çalışmak, güveni oturtmak istemek, bu tür konular mevcutta olabilir. İlişki tarzınız neyse ona göre dinleyin lütfen. Bu arada aboneyseniz lütfen tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Ve şöyle, <clears throat> belki de gerçekten çok kalbiniz kırıldı. İnanılmaz derecede bir daha asla geri dönüş yok derecesinde kırılmış olabilirsiniz. Veya görmüş olduğunuz, duymuş olduğunuz veya karşınızdaki insanın duyup görmüş olduğu bazı şeyler yüzünden bir daha olmayacağına inanıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insan size bir zeytin dalı uzatmak istediği bir sürece doğru ilerliyor. Artık yavaş yavaş geleceğe doğru konuşabiliriz. Tabii ki de gaybı yaradan bilir. Bu arada herkesin inancına saygım sonsuz. İnanışınıza, yöneliminize, dininize herkese saygım sonsuz. Bilmenizi isterim. Gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Şöyle ki biraz daha sakinliğe ihtiyacı olduğu bir süreçte kişi size doğru eğilimleniyor ve bir zeytin dalı uzatmak üzere geliyor. Özellikle sizin güvenli bir alan olduğunuza inanması çok da uzak bir süreç almayacak olabilir. Çünkü nasıl diyeyim, yenilik istiyor artık hayatında ve yeniden ilişki, yani ya konuşuyorsanız farklı bir seviyeye taşımak ya da konuşmuyorsanız sizin verdiğiniz güveni ya da sizin vermiş olduğunuz enerjiyi bir başka yerde bulamadığı için size geri dönme ihtiyacı hissedeceği bir sürece doğru ilerlediğini söyleyebilirim. Biraz daha dediğim gibi aslında şuna ihtiyacı var ve bütün kolektif enerjinin cesarete ihtiyacı var. Ama bana cesaretten ziyade ne hissettirdi biliyor musunuz? Karşınızdaki insan çok güçlü gibi görünüyor olabilir, çok güçlü görünmüş olabilir bazı konularda ama değil. Ve biraz daha hani Gururlu ve onurlu olabilir. Kendince gururlu ve onurlu olabilir ve bu onu artık zedeliyor olabilir. Artık ilişkilerde kendini geri çekip mutsuz olma ihtiyacın, mutsuz olmaktansa biraz daha duygusal ihtiyaçlarını olumlu yönde karşılamak isteyeceği bir sürece doğru ilerliyor ve bu süreçte de mantık olarak baktığımız zaman zaten siz bu insan için gayet de uygun olabilirsiniz. Ne olursa olsun, her ne olursa olsun adım gelmeden bütün bilgiler çöptür. Sinsi bir şekilde bilgilerinizi alın siz. Olabildiğince yani olması gerektiği gibi. Ve şöyle ki aslında kişinin enerjisine baktığımız zaman ya ne bileyim bir şeyden böyle bir pişmanlık hissettim ki belki bir an bile olsa o an için bir pişmanlığı var. Aranızda manevi bir bağlantı olduğuna inandığı bir sürece doğru ilerleyecek çünkü. Benim bu insanla aramda manevi bir değer vardı ve ben bunları tekrardan canlandırmak istiyorum ya da konuşuyor iseniz kişinin yakın bir süreç içerisinde değişim odaklı olduğunu, daha böyle kendinin dışında yine size zarar vermeyecek bir şekilde ama olumlu anlamda aynı zamanda destek olacak bir şekilde kişinin değişik halleriyle karşılaşacağınız sürece doğru ilerliyorsunuz diyebilirim. Evet, yeniden yeni bir desteğe attık elimize ve yeni bir enerji açalım. Bakalım. Bakalım bizi hangi bilgiler karşılayacak, ne olması gerekiyormuş. Her şey olması gerektiği yere varır bu arada. <clears throat> Hemen açmaya başlayalım bakalım. Bu hoşuma gitti. Bu benim hoşuma gitti. Bu Berzah'ın hoşuna gider. Evet. Şimdi aslında <clears throat> bu devri yorumlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Instagram'dan atılan mesajlara bir tık geç dönüşler yapıyorum. Çünkü yoğunluk var. Lütfen kusuruma bakmayın. Onun dışında ulaşmak isterseniz Instagram berzahofficiall 2L olacak sonunda. Çünkü tek bir L yazıp bana ulaşamayanlar oluyor ama 2L var sonunda. Bilginiz olsun. Çok fazla yoğunluktan dolayı biraz daha geç dönüşlerim oluyor ama muhakkak ki dönüş yapıyorum.
Şimdi şöyle, aslında bir erkek ya da kadınsınız hiç fark etmez ya da kadınsınız erkek gibi hissediyorsunuz hiç fark etmez. Cinsiyet fark etmeksizin şunu söylemek istiyorum. Kendinizi bir kadın gibi hissediyorsanız kadınsı enerjilerinizi yükseltebilecek bir insan haline bürünüyor. Bir erkekseniz erkeksi enerjilerinizi yükseltebilecek bir noktaya geliyor karşınızdaki insan. Biraz daha şu süreçte kesinlikle her zaman eril dişil dengesine çok dikkat ederim. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Burada size bir lütuf olarak verilecek kişiyle hesaplaşma olabilir. Tekrar bir araya gelmek olabilir. Ya da bir aradaysanız hiç beklemediğiniz bir pişmanlık göreceğinizi söyleyebilirim. Biraz daha aslında sizin de kendi içinizde bazı şeyleri tolere etmek zorunda olduğunuz ya da bazı şeyleri en azından görmezden gelip ya da ne bileyim kendinizce pişman olduğunuz, kendinizle ilgili ve ilişkinize dair, ilişkilerinize dair zaten bu kişi sizi biraz daha sorgulatmış veya sorgulatacak. Onu söyleyeyim. Yani siz de sorgulayacaksınız kendinizi bu kişiyle iletişim kurduğunuz zaman. Çünkü burada iletişim bana bir kesinlik veriyor. Yani baktığım zaman enerjisine kişinin biraz daha böyle duygusal noktaya ilerledikçe siz de kendinizi sorgulayacaksınız. Çünkü bu kişi size duygusal durumlarından zaten bir takım böyle sinyaller verecek. Ve bu sinyalleri verdiği zaman da otomatik olarak kendinizi sorgulayacaksınız. İki tarafın da daha böyle duygusal enerjilerde, daha böyle kendini bilen enerjilerde olacağını gördüm. Bu benim hoşuma gerçekten gitti. Sadece kişi, ya nasıl diyeyim? Belki siz ego yapacak olabilirsiniz ya da gurur yapacak olabilirsiniz ya da bunu yapmış olabilirsiniz. Bunlardan çok <clears throat> yani tabii ki de gururlu olmak güzel bir şeydir ama egoyu ortaya çıkartacağınız derecede bir pişmanlık görebilirsiniz ve bu da size ya nasıl diyeyim, hatta daha önce işte uyardığınız bir konu ya da onunla konuşmuş olduğunuz bir konuda haklılığınızı duymanız sizin bu kişiye karşı enerjinizi düşürebilir ve bu defa intikam aldım enerjisine girmemeniz için biraz daha sistem belki sizi birbirinizden uzak tutuyor olabilir ya da halihazırda iletişiminiz varsa iletişiminizi, ilişkinizi bir üst noktaya taşımanıza izin vermiyor olabilir. Çünkü burada nasıl diyeyim, sanki böyle gözünüz açılıyor evet ama olumsuz yönde bunu hareket ettirecekmişsiniz gibi. O yüzden biraz daha bazı şeyler gecikiyor. Karşınızdaki insanın derinlemesine bir pişmanlık yaşamasını istiyorsanız siz kendiniz biraz daha yılan enerjisinde olmamanız gerekiyor. Çünkü belki de dediğim gibi intikam ateşiniz de bu kişiyi sizden geri çekiyor olabilir. Ya da nasıl diyeyim? Yani en ufak bir intikam, yani muhtemelen ne söylediğimi çok iyi zaten anladınız. En ufak bir bu şekilde enerji bile, kötü niyet enerjisi siz bu insanı sizden daha çok uzaklaştırıyor olabilir. Ama yine de gelecekte, yani nasıl diyeyim, süreci uzatıyor olabilir. Ama nasıl diyeyim, çoğunuz bu, yani karşınızdaki insanla bazı şeyleri bitireceksiniz. Bazılarınız karma yaşıyor olabilir.
Ciddi karmik enerjileriniz olabilir. Şifa çalışmaları için de muhakkak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve şöyle hani nasıl diyeyim, sizin için gerçekten bittiği bir noktada, geç olduğu bir noktada da gelecek olabilir. Şimdi kolektif bir açılım olduğu için, kişisel bir açılım olmadığı için birçok başlık verebilirim. Hani sizin için gerçekten bittiği bir süreç olabilir. Bu süreçte gelecek olabilir. Belki yeni bir ilişkiye başladığınız süreçte olabilir. Artık iş işten geç dediğiniz bir süreçte de olabilir. Onu tamamen kafanızdan sildiğinizde de olabilir. Yani nasıl diyeyim ya da ne bileyim hiç kimse olmaz. Siz kendi kıymetinizi anlamış olduğunuz bir sürece denk gelecek ki karşınızdaki insan biraz daha peşinizden koşturacak gibi hissettim. Bazılarınızın yolu da bir olabilir. Yani karmanın çok dışında belki de gerçekten sevgi enerjisine dahilsinizdir. Belki de gerçekten sağlıklı bir ruh eşliliğiniz ya da ruh ikizliğiniz vardır. İkiz ruhluğunuz vardır. Bu yani bunu da bilmiyorum da böyle sanki dediğim gibi böyle sistem tarafından destekleneceksiniz. Kişiye daha böyle ego sergilemek mi diyeyim? Ya böyle anlamlandıramadığım şeyler. Hatta şöyle üstten bir kart seçeyim. Kişiye karşı artık tabularınızın olduğu, artık böyle nasıl diyeyim? Belki de kırgınlığınızdan dolayı affetmeyecek de olabilirsiniz. Yeter ki kötü niyet çalıştırmayın. Ben size sadece bu kadar söyleyeyim. Hiç kötü bir şey düşünmeyin kişiyle ilgili. Bırakın böyle su gibi aksın, gelsin size doğru. En azından bunu istiyorsanız olumlu niyetler, olumlu enerjiler çalıştırın. Bazılarınızın birleşmesi de söz konusu olabilir bu arada. Yani bunu hissetmedim de değil. Sadece çoğunuz için tabii ki de ben eskiden çok söylerdim. Şu anda yani yeniden başladığımdan beri çok söylemiyorum ama benim önemsediğim en büyük şey neydi? Tabii ki de önce ben demeniz. O yüzden ne olursa olsun önce ben deyip kendinizi her koşulda ve şartta seçmeyi ihmal etmeyin. Şimdi size kart seçtireceğim eğer hazırsanız. Bu arada tüm bildirimleri dediğim gibi lütfen açmayı unutmayın eğer abone olduysanız ve eğer değilseniz.